Özlemce Yemekler'de bugün sizlere havuçlu kereviz salatası yapıyoruz. Gerekli olan malzemeler açıklamalarda. Şimdi salatamızın yapılışına geçiyoruz. Soymuş olduğumuz kerevizimizi rendeliyoruz. Havuçları rendeliyoruz. Karıştırma kabına yoğurdumuzu alıyoruz. Üzerine sumak ilave ediyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Mayonezini ilave ediyoruz. Bütün hepsini güzelce çırpıyoruz. Yoğurdumuza bir diş sarımsak rendeliyoruz. Salatamızı servis tabağına alıyoruz. Salatamızın üzerini dereotu ve ceviz ile süslüyoruz. Havuçlu kereviz salatamız hazır. Herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenip ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.